Hepinize merhaba. Bugün çok büyük bir karşılaşma var. Sağ köşede Rocky, sol köşede Mc Gregor. Bakalım bu büyük karşılaşmanın galibi kim olacak? Çok keyifli bir maç olacak. Bu işaret fişeği ateşlendiği zaman maçımız başlayacak. üç, iki, bir. Durun, sigaram düştü. Hay ana. Tamam, sigarayı buldum. Devam edebilirsiniz. Güzel bir maç bekliyorum. Rocky biraz bu tarafa gelir misin? Şöyle geç. Of. Vallahi benim tahminim Rocky alır ama yani Mc Gregor da aman piç gibi. Dayı böyle bir maç yok. Bir on saat süre kimse kimseye vuramıyor ki. Rocky kolunu ver. Rocky dayak yiyor. Evet, Rocky köşeye sıkıştı. Rocky köşeye sıkıştı. Ana Mc Gregor var. Onu. Kendinde misin? Filmde de böyle ilk önce iyi bir dayak yedi. Rocky ben sana göstereyim yumruk atması, tamam mı? Şimdi şu kol ya. Şöyle. Şöyle şöyle vuracaksın Rocky. Bak dur, gel gel. Bak kolun kırılacak. Rocky. Ha şöyle tuttum. Bak senin kolun bende, tamam mı? Abi ya dövüşün ya. Rocky. Ne oluyor lan? Tamam, kazanan Mc Gregor. Ah. Ne? Evet, bu da benim gösterim olsun. Normalde kazanan McGregor'dı. Rocky yılların adamı. Fakat bayıldı. Bunu hastaneye hocam.